Selamun Aleyküm değerli takipçilerim. Gülün Ev Hayatı YouTube kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün Sümeyye'nin mutfağındayız arkadaşlar. Sümeyye'yi gezmeye geldik. Buradan da Sümeyye'nin kayınvalidesinin köyüne gidecek. Bugün yağmur duası varmış. Biz de gidecek onlarla beraber dua etmeye.
<laughs> Evet. Aynen. Giderken de elimiz boş gitmeyelim dedik.
Aynen. Giderken de Sümeyye elimiz boş gitmeyelim anne dedi.
<laughs>
Sümeyye'nin evinde şimdi ağlayan kek yapacak. Çocuklar tatlıyı seviyor diye. Orada başka çocuklar da gelecek, şeytanlıklar falan değil mi?
Aynen, onlar falan da gelirse yerler belki.
Aynen, çocuklara ağırlık olarak tatlı yapacak arkadaşlar. Şöyle malzemelerimizi buraya koyduk. Burada hemen şöyle yanımıza gel Sümüş'üm. Bir su bardağı toz şekerimiz var.
Şeker.
Şöyle 3 adet de yumurtamız var. Şimdi bunları güzelce bir çırpalım. Önce şimdi çalıştırmadan şöyle şekerimle bir karıştırayım. Burada ıslak ağlayan kekimizin önemli olması şekerle yumurtamızı çok güzel çırpmamız arkadaşlar. Güzel çırparsak kekimiz o kadar güzel kabarıyor.
Evet, yumurtayla şekerimiz bayağı bir kabardı.
Aynen. Şimdi bu yeterli. Burada şöyle yarım çay bardağı sütümüz var.
Süt.
Kablomuz da şeyin üstüne geldi.
Priz biraz ters tarafta.
Aynen. Şöyle yarım çay bardağı sıvı yağımız var. Bunu da döktük. Yavaştan yavaştan karıştırdık. Yeterli. Şimdi burada 3 yemek kaşığı kakaomuz var arkadaşlar. Önce kakaomuzu dökün. İçinde top top kalmasın. Önce bunu güzelce bir çırpın. Tozmasın diyerek şöyle. Şimdi yavaştan. Undan önce çırpın ki daha güzel oluyor. Ondan sonra koyarsak içinde böyle beyaz, siyah siyah top top kalıyor beyaz şeyin içinde. Unun içinde.
Ben de şeyden sonra çırpıyordum.
Yo, önce çırp. Kıvamı daha güzel oluyor böyle. Ben önce kakaoyu çırpıyorum, sonra unu katıyorum. Şimdi kakaomuzu güzelce çırptık. Burada da arkadaşlar normal su bardağıyla bir su bardağı unumuz var. Bir çay bardağı da artı bir çay bardağı da unumuz var. Ben böyle büyük su bardağını ölçerek koydum.
Bir paket vanilyamız, bir paket de kabartma tozumuz, onu da ilave ettik.
Un koymadım.
Üzerine tekrardan, yok onu koyacağım, yavaş yavaş ilave edeceğim kıvamına bakarak.
Ha.
Bazen yumurtanın Sümeyye bir yapıyor, yumurtanın büyüklüğüne göre bir şey un şişesi değişebiliyor. Mesela belki bu yumurtalarımız küçük, belki büyük.
Evet.
Ona göre dikkatli bir şekilde son şişesini dikkatli şekilde dökelim.
Evet doğru. Benim yumurtam küçüktü biraz.
İşte yapıyoruz. Önce şöyle karıştır. Hemen tozuyor anam bu da. Bu şeyimizin, kekimizin yumuşak, hamurunun yumuşak olması lazım. Evet, gayet güzel oldu. Şimdi kenarlarını güzelce toparlayalım. Tekrardan şöyle beyaz olan yerlerini karıştıralım. Şöyle arkadaşlar. Yukarı kaldırdım, bayağı kaçıracaktım. Şöyle bir bardak diyorum. Bir yemek kaşığı kadar unumuz kaldı. Onu katmayacağım. Kıvamı şöyle gördüğünüz gibi gayet güzel oldu. Yeterli bu. Şöyle güzelce tepsimizi yağladık. Şimdi burada çırpmış olduğumuz kek hamurumuzu kenarlarına toparlayıp şöyle dökelim. Solak tarafıma denk geldi.
Evet, bu taraftan da aydınlık çıkıyor, diğer taraftan karanlık çıkar.
Hı. Aynen şöyle güzelce serelim, israf etmeyelim.
Ben tutuyor mu?
Hadi okuyun kitap kızım. Hadi akıllı kızlarım. Hı.
Sen bırak, ben tutuyorum.
Kızım ağır şey. Cam ya ağır.
Ağır mı?
Kekimizin şöyle şeyini de aldık. Havalarını hemen gönderelim fırınımıza. Şimdi arkadaşlar kekimiz gayet güzel pişti. Sütümüzle ıslayalım. Bir bardak sütümüzü her tarafına gezdirerek dökelim. Evet, azalttı. Şöyle geri kalanını kenarlarına gelecek şekilde döktük. Şimdi çikolata sosumuzu yapıyor arkadaşlar. 2 su bardağı sütümüze şöyle bir paket
Çikolata sos.
hazır çikolata sosumuzu ekledik. Güzelce kaynayana kadar karıştıralım. Altını biraz açalım.
Şimdi arkadaşlar şöyle çırpmış olduğumuz krem şantimizi soğumuş kekimizin üzerine güzelce yayalım. Ondan sonra en son katımıza da çikolata sosumuzu yapacak. Şöyle hepsini koyalım. Ondan sonra eşit bir şekilde de yayalım. Şöyle hazır çikolatamızda, çikolata sosumuzda arkadaşlar soğuttuk. Krem şantimizi eritmesinde biraz acele yapıyor. Çünkü saat geçti. Biz bunu yapalım diyene kadar. Şöyle ince bir şekilde yayalım. Geri kalanını kaşık yardımıyla üzerine eşit şekilde
Tamam.
şöyle geri kalan yanına <laughs> açıda kalan yerlere de yayalım çikolata sosumuzu. Diyemedim de. Ben heyecandan şaşırıyorum.
Biraz soğumadı ama oradaki dolaba koyarız. Yemek falan yendikten sonra da tatlı yeriz.
Şimdi biz bunu kesip gösteremeyecek arkadaşlar. Zaten dilimini de kesmeyecek ki arabada gideceği için bozulmasın. Orada biraz daha soğur biz gidene kadar. Ama çok güzel oldu. Yumuşacık. Kekimiz çok güzel oldu. Çok yumuşaktı kek. Bakalım yerken onay alacak mı? Dünürüm bize onay verecek mi?
Verir verir.
Şimdi büyük dünürümün yanına gidecek. Tamamdır. Gayet güzel oldu.
Ellerine sağlık annem.
Yiyenlere de afiyet şeker olsun canım. Evet arkadaşlar şöyle kesmeye başladık. Hiç bozulmamış. Gayet güzel duruyor. Arabayla ya yolculuk yaptı ama <laughs> biraz geri dolapta dinlendirdik. Orada çok şey olacak geniş ha öyle kes.
Köşesi de kalsın bari.
Kenardaki dilim de he.
Şöyle yapayım.
Aynen küçük olsun. Amcamın keyfine valla.